Buradan dümdüz gitsek çıkarız.
Sevgili dostlarım, hepiniz hoş geldiniz.
Tamam.
En son
Manzara çok güzel değil mi?
Evet.
hastaneden kaçmıştık biliyorsunuz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım pusunun sonu nereye bitecek? Nerede bitecek? Hadi bakalım.
Tamam. Geçerken kafeye dikkat.
Tamam.
Tamam. Tuttum.
Bu arada dostlarım, bana destek vermek istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenip oyunlarımın altına yorum yapabilirsiniz.
Yaşlanmışım ha? Anlattığımı bilmiyorum ama Sarah ile böyle doğa turuna çıkardık.
Şimdiden teşekkür ederim ya dostlarım size.
Bence siz ikiniz gayet iyi arkadaş olurdunuz.
Öyle mi?
Bence Sarah'yı severdin.
Gerçekten.
O da seni çok sever.
Bence de evet.
İşte. Aşağıda. Fazla bir şey kalmadı.
Evet, geliyorum. Suya girelim mi? Oh, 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 ıslandık ıslandık. Oh. Ee?
Hadi gel buraya. Elini ver. Tamam gel hadi.
Evet. Ne oldu?
Bir dursana. Ah. Ben Boston'dayken
Hı.
ısırıldığımda yani. Yalnız değildim. Dostum da yanımdaydı. O da ısırılmıştı. Ne yapsak bilemedik. Biz de bana dedi ki bekleyelim madem. Hem romantik bir son olur. Birlikteyken dönüşebiliriz. Sıra hala bana gelmedi.
Eli.
İsmi Riley'di ve ikimizden ilk o öldü.
Hı.
Arkasından da Tess.
E sen ölmedin.
Sonra da Sam.
Seninle bir alakası yok.
Ama anlamıyorsun işte.
Dayandım. Çok yaşam mücadelesi verdim. Yani ne olursa olsun bir dayanak noktası bulman gerekiyor. Biliyorum benden duymak istediğin şey bu değil ama...
Bana yemin et.
Ateş böcekleriyle ilgili söylediğin her şeyin doğru olduğuna yemin et.
Evet.
Yemin ederim.
Peki.
Bu kadar mı? Dostlarım kısa bir son oldu. Bir dahaki oyunda kaldığımız yerden başka oyunlara devam edeceğiz dostlarım. Bu oyun bitmiştir. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Yeni oyunda görüşmek üzere.